Abi niye Mortis'i seviyorsun diyorlar.
Dynamike counter'lıyor. Ben zamanında Kafatası Deresi map'i varken sadece Dynamike ve Barley alıyordu. Herkes ortaya gidiyordu. Herkes takım oluyordu atıcı olanlar. Kalan dışı herkesi öldürüyorlardı falan böyle. 2019 metası falan bu, 2018. Sonra bir gün ben bu metaya uyacağım diye aldım Barley'i, işte 400 kupaya kasıyorum.
Diyorum.
Bir Mortis geldi. İçimizden çıktı, dışımızdan böyle bir yok etti gitti. O gün dedim ben Mortis miyim?